Ya acaba bugün nereye gitsek? Evde zaten yemek yok. Bence güzel bir mekana gidelim, gel. Şurada da çantamızı alalım. Gel kızım, geldik sanırım burası. Gel. Merhabalar.
Merhaba.
Ben bugün yiyecek bir şeyler istiyordum.
Tamam.
Kızım ne istiyorsun?
Mıkıkay. Köpek.
Tamam. Biz bir menüye bir bakalım. Kızım ne istersin? Ben bir tane köfte istiyorum.
Tamam.
Yanına da muz. Bir de ne koysanız? Dondurma.
Tamam.
Kapta mı istersin kızım yoksa külahta mı? Külahta olsun.
Bu
G3.
İdeyeceksin.
Tamam gideceğiz de kızım neydi? Külahta değil de kapta istiyormuş. Kararını değiştirmiş. Şunların ikisinden birisini verseniz yeter.
Ama pembe olsun.
Ha, pembe olsun. Bir de tost. Bana da tost hatta.
Tamam.
Yanında da ice tea.
Çilekten pembe yıkadım.
Gel kızım gidelim. Heh, bak burası iyiymiş kızım. Gel buraya oturalım. Hop, senin için bir tane de bebek sandalyesi isterim. Sen şimdilik buraya otur.
Ne istiyorsunuz? Bu mu?
Heh, bir şey soracağım. Merhabalar. Benim çocuğum oradaki sandalyelere oturamıyor da. Çocuk sandalyesi var mı?
Kok.
Yok mu ya?
Hayır.
Bu ne? Aa, burada varmış. Ben bunu alayım.
O kuku kannaydı.
Tamam.
O bebek anneydi.
Tamam, benim çocuğum çocuk zaten o.
Tamam. Kabak.
Yemek hazırlandı mı?
No.
Tamam.
Yıkadım.
Ver. Okay.
Teşekkürler. Kızım bak yemeğimiz geldi. Hadi telefonu kapat bakalım. Telefon zamanımız bitti. Telefonlarımı şuraya koyalım. Şimdi sen ne istemiştin? Gel kızım dur sana şunu da koyayım. Ya da dur bu burada kalsın sonra veririm. Hadi yiyelim kızım. Al bakalım dondurmanı azıcık ye. Yum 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 yum. Muzdan da ye. Yum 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 yum.
Madette. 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 Madette.